Hızlı tren inşaatı son hızla devam ediyor. Kayserimizin sınırlarında şimdi hemen Oyma Ağacı geçince sol tarafta tünel devam ediyor. İleride Molu Çiftliği'ni geçtikten sonra tünel devam ediyor. Yaklaşık bin beş yüz işçi, binin üzerinde iş makinesi son hızla çalışıyorlar. İnşallah iki bin yirmi yedinin sonuna e, süreleri olmasına rağmen müteahhit firmanın orayı yapmasını bekliyoruz. Bu arada altı yüz yataklı hastanemiz için de kısa bir bilgi vereyim ben size. Şehrimizin doğusuna, İldem bölgesinde yüz yataklı bir hastane yatırım programına girmişti. Biz bu yüz yataklı hastanenin altı yüz yataklı hastaneye çıkarılması ile ilgili gerekli girişimleri yaptık. Programa girdi. Buradan ben <clears throat> öncelikle Hulusi Paşa'ma, Sağlık Bakanlığımızdaki tüm bürokratlara ve diğer milletvekili arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hakikaten el birliğiyle biz bu altı yüz yataklı hastanenin bu hale gelmesini sağladık. Şimdi proje ihalesi yapacak Sağlık Bakanlığı. Ondan sonra da inşallah iki bin yirmi altı yatırım programına girerek altı yüz yataklı hastanemizin şehrimize kazandırılmasını sağlamış olacağız. Bu şu demek, şehrimizin doğusundaki vatandaşlarımızın şehir hastanemize gitmeden altı yüz yataklı tam teşekküllü hastanemizde hizmet almaları, hem şehir hastanesindeki yoğunluğun azalması, hem zaman açısından vatandaşlarımızın zaman kaybetmemesi inşallah şehrimiz için çok iyi olacak. Bu arada devlet su işlerimiz tarafından hem Bahçelik sulaması hem Develi birinci, ikinci marhala sulamalarıyla ilgili çok büyük yatırımlar devam ediyor. Bu iki ödeneklerinin tamamı ayrılmış durumda. Ayrıyeten taşkın koruma kanalları ile ilgili de devlet su işlerimiz tarafından yapılan ihaleler devam ediyor. Bu arada e, üç bin yataklı öğrenci yurdumuz tekrar ihalesi yapıldı. Orada da inşaatlar devam ediyor. Biliyorsunuz pandemi sürecinde bir akamete uğramıştı, oranın müteahhiti işi tasfiye etmişti. Daha onlarca yatırım var ama kısaca söyleyeceğim şehrimizi ilgilendiren. En sonunda şunu söyleyeyim. E, otoyolla ilgili de e, Ulaştırma Bakanlığımız e, proje ihalesi yaptı. İnşallah proje tamamlandıktan sonra da Kayserimizin Ankara, Habur, öyle diyeyim ben, Ankara, Niğde demek istemiyorum. Çünkü bu otoyol Edirne'den Habur sınır kapısına kadar giden bir otoyol aslında. En son bağlantısı Niğde-Ankara arası kalmıştı. En son oraya yapıldı. Biz de eğer Kayseri'den otoyola bağlantı yaptığımızda sol tarafa Mersin, Adana, Antep, Urfa, Habur'a kadar, sağ taraftan da Edirne'den yurt dışına kadar gidecek bir koridor olacak. İnşallah o da şehrimize çok büyük bir katma değer sağlayacak.